Ne oluyor oğlum? Sabahın köründe zar zar çaldırıyorsun.
Vay, sabahın körü mü oldu şimdi mesai saati? Sağ ol Ferdi abi.
Büroda mısın lan yoksa sen?
Hiç gitmedim ki eve.
Ne oldu seninki?
İyi, sorguda hala. Kaç dosyası mosyası lazımmış. Sicili micili. E onlar da senin çekmecende tabii. E çekmecende kilitli malum.
Sağ solu karıştırma lan. Bak çarparım şerefsizim. Beni bekle, tamam mı? Az sabret.
Ya tamam ellemeyiz. Artık ne varsa çekmecende. Hadi öpüyorum abicim, eyvallah.
Abi salıyorlar.
Lan daha kaç saat oldu?
Vallahi bilmiyorum. Ya başkasını tutmuşlar baskın içinde. Sahir müdür Kartal için gönderin gitsin demiş.
Oyalı bir yere kaybolmasın.
Nasıl komiserim? Abi neden her lafım yarım kalıyor ben bu adamla konuşurken ya?
Gel. Ne oluyor?
Bir maruzatım olacaktı müdür.
Kim bu?
Bu şahıs müdürüm, ulusal çapta kumar işi yapan, bahis siteleri açan, Aksaray'da iki adet iki değil mi? İki adet pavyon işleten, iki pavyonun da altında kumarhanesi olan bir organize suç örgütünün lideri. Türk Escobar. Tabii bu kadar mesaiye bu kalıp çok uymuyor ama.
Yapanı alsaydın da onu tutsaydık bari.
Aldım zaten. Kartal içeride. E alması benden, tutması sizden müdürüm. Herifi mekanında bastık.
Mekandan ne çıkacak sanıyorsun? He? Mekan dediğim bunun üstüne. Sorguya alınan herkes kimin adını verdi? Bunun. İfadede her şeyi kim itiraf etti? Bu. Kumarhanenin bütün gelir hesabını kim döktü? Bu.
Gelir hesabı. Kaçtan altı kere sekiz? Söyle lan kaç altı kere sekiz?
yirmi beş.
Lan ben senin
Yirmi beş. Bu yapmış. Doğru müdürüm.
Kerat cetveliyle savcıyı ikna edemezsin. Kartal'ı almak istiyorsan delil getireceksin.
Delil getirmem için Kartal'ın içeride olması lazım. Yoksa bir emir verir, yine yaptığı her şeyi bunun gibiler üstlenir. Ne sırıtıyorsun lan? Ne sırıtıyorsun? Marifet mi zannediyorsun ya? Abini koruyorsun değil mi? Abinin çok umrundasın.
Efe!
Müdürüm senden bir hafta istiyorum. Bilemedin üç gün, üç gün Kartal'ı içeride tut, topunu temizleyeceğim diyorum sana.
Lan oğlum adam oraya oyun oynamaya gittiğini söylüyor. Diğer işlerle alakası yok. Var ama yok. Neden? Çünkü delil yok.
Anlaşıldı.
Şş, nereye nereye? La oğlum nereye lan?
Delil bulmaya. Şimdi siz sokağa salıyorsunuz ya Kartal'ı. Ne de olsa boş durmayacak. E bahis işini de yakında internete taşıyacak. Basacak mekanımız da kalmayacak. Diyorum ki yol yakınken müdürüm.
Sen ne duruyorsun lan burada? Şş. Alın lan bunu buradan. Alın şunu.
Abi, komiserim al.
Bu ne lan?
E, oyala dedin ya.
Kartal'ın mı bunlar?
Aklıma başka bir şey gelmedi.
Kardeş, telefon için daha bekleyeceğiz mi? Hayır, ben bunu Amerika'dan getirttim. Bu kadar uzun sürmedi.
Getirirler birazdan.
İyi. Şu Konyalı'yı bir ara bakalım. Tek başınaydı orada, ters o bir şey olmaz.
Ne yapıyorsun oğlum? İyisin değil mi?
Ne diyor?
Dur bir. Kartal abin merak etti de. Gelemedik ya sana, yalnız kaldın diye.
Yok abi ya. <laughs> Ne olabilir ki? İşimizde gücümüzdeyiz. Siz çıktınız mı?
Yok bekliyoruz daha. Sen kendine mukayyet ol. Ya tamam bir şey olmaz da adam diyor işte. Dikkat etsin diye. Bir bildiği var herhalde. Hadi eyvallah.
Ya niye tırsıyorsunuz ki bu kadar ya?
Nerede lan o Konyalı?
Burada abi. abi.
Kardeş, bir gece de telefonla cüzdan için mi kalacağız burada? He? Artık bu getir götür işlerine sen mi bakıyorsun komiser?
Hadi buradan.
Gideceğim zaten. Otelinizi hiç beğenmedim. Yataklar rahat değil. Yani serviste sen madi. Uyku tutmadı beni. Daha da gelmem.
Gelmezsin tabii. Niye gelesin ki? Senin yerine gelir başkaları yatar. Sen de harcayacak çok adam var. Değil mi? Sen yaparsın, onlar yatar. Ne olacak? En kötü verirsin gariban bir çocuğun cebine üç kuruş. Gelir yatar senin için.
Vay be. Efe komisere bak ya sen. Çingen bebelerini düşünüyor. Bizi dert ediyor kendine.
Sen kendini onlarla bir tutma bence.
Allah seni inandırsın, ben de onlardan biriyim. Acık irisiyim, beyazıyım, hepsi o kadar. Ama ben en çok neye tutuluyorum biliyor musun?
Hı.
Hani böyle gariban falan diyorsun ya. Biz gariban olduğumuz zaman bizi hiç görmüyorsunuz. Biz hiç yokuz. İtip kakıyorsunuz bizi. Ama azıcık böyle gücü elimize geçirdik mi, hesap sormaya başladık mı, tak radarınıza giriyoruz.
Ben de neye hasta oluyorum biliyor musun kuşum?
Şimdi siz böyle hakkımızı arıyoruz ayağına racon kesip posta koyunca kendinizi bir kara oğlan sanmaya başlıyorsunuz ya. İşte orada şalter atıyor bende. Neymiş garibanmış da hakkını savunuyormuş da bilmem neymiş lan orada. Bu laflarınla anca o çoluk çocuğu kandırırsın. Gelirler sonra kapına abi öldü ölelim diye. Sonra da bir ömür cezaevinde çürürler, senin de <laughs> bile olmaz. Değil mi?
Bunlar beni korurlar. Karşılığını da alırlar. Mevzu bu. Basit.
Karşılığını alırlar diyorsun ha? Saatin güzelmiş. Altın mı? Kaça?
Başka türlüsü kaşıntı yapıyor.
Kaça kaça onu söyle.
elli bini vardır. Ama beğendin sen. He?
Değil mi? Hesap yapıyorum da. Şimdi senin yerine içeri aldığımız çocuğun cebinde yirmi yedi lira vardı. Şimdi hiç fark yok ya aranızda sizin. Acaba o çocuğun bu saati takabilmesi için ne kadar çalışması gerek onu hesap etmeye çalışıyorum da. Günlük mü veriyorsun, haftalık mı veriyorsun? Yani kendi kurtarmak için bir çocuğun hayatını karartmak sana ne kadar mal oluyor onu anlamaya çalışıyorum.
Dünyanın dümenini elinde tutan karıştırma. Yanlış yaparsın komiser. Onlar gözünü kırpmadan çoluğu çocuğu yakarlar. Doğru. Diyorsa gideceksin onları alacaksın. Al mesela Nezi'yi. Azat'ı al. Yer mi? Yemez. Neden? Çünkü senin efeliğin bir tek bize söküyor. Senin terazisini adaleti bir tek bizi tartıyor. Etrafımızda uluyan kurdu çakalı duymuyorsun. E ne oluyor o zaman? Senin işini yapmak bize düşüyor. Ben mesaime geç kalmayayım. Benlik bir şey yoksa ben kaçıyorum. Ne kaçacağım ya? Allah'ın izniyle gideyim.
Ne yaptın sen?
Bir şey yapmadım abi. Sal dediler, saldım işte. Ya madem geldin şu çekmeceni açsana abi, dünden kalanlara bakalım.
Efe.
Abi ne var, kitabına göre yap diyorsunuz. Kitabına göre yapıyoruz işte.
Şahsileştiriyorsun oğlum, yapma. Bak bu işin sonu kötü bitecek.
Allah bekleyip göreceğiz abi. Belli olmaz belki bu filmin sonu mutlu biter. Kim bilir.
Abi düğün bugündü değil mi? Kaçırmadık.
Bugün bugün Kartal.
Damat hediyesi?
Seninki hazır.
Ah.
Kapat lan şunu. Kapat lan şarkıyı.
E Baça keyfimizi...
Kapat lan şarkıyı.
Tamam Baçem, kapatalım.